Bugün sizlerle birlikte vefat etmiş kişilere bakacağız.
Arkadaşlar birlikte
Arkadaşlar bu video gerçek doğru mu bilmiyorum ama biz bu isimler arkadaşlar Özgüç TV'den bakarak aldık. Görmeyenler için veriyoruz. Çok özür dileriz Özgüç TV senden çaldığımız için. Gerçekten çalmadık arkadaşlar Özgüç TV senden. Ama işte ondan bakarak hani bir isimler yaptığımız için çok özür dileriz. Umarım yanlış anlamazsın. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Evet kuzenim, şimdi videoyu durdurmak zorunda kaldık arkadaşlar. Bir şey oldu. Şimdi giriyoruz. Söyleyecek şimdi. Söyle bakalım.
şimdi Venüs takas
Venüs.
İyi olmuyor. Venus.
Arkadaşlar
T'si büyük.
bir şey diyeceğim. Ya video durabilir. Çok affedersiniz. Video durabilir. Biz konuşmadan önce, görüşürüz demeden önce.
Takas kanka. Kanka takas yazmadın. TV yazın. Bu trafik kazasında vefat etmiş galiba arkadaşlar.
Aa, ben bunu ne ara takip ediyordum? Evet arkadaşlar. Kuzenim diğerini söyleyecek.
Durun bir dakika. Nisanur. Nisanur 278. Bu da kanserden vefat etmiş galiba.
Gösterdim arkadaşlar bu da. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin. Maya.
Maya'nın takas hesabı bu. Bu arada. Ya da başka birisi.
Kanka bu Maya takas hesabı olabilir. Olamaz. Olamaz. Senin Maya'nın şöyle bir karakteri var mı?
Bu arada hastayım arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
Öbürünü söylüyorum ben.
Canavar. Nerede olduğunu gösteriyor. Ama 14 gün önce. Evet arkadaşlar, diğerini söyleyecek şimdi.
Takma at.
Bir dakika.
Takma. Bir tane A gelecek. Takma. 1 2 3.
Arkadaşlar bu gizemi size göstereceğiz.
Bu arada arkadaşlar Venüs takas da 1 2 3'tü.
Arkadaşlar bir dakika, onu göstereceğim.
Nasıl oluyor?
Şimdi arkadaşlar bir dakika Venüs.
Normalde arkadaşlar şey neydi?
Normalde arkadaşlar.
Normalde şifreler aynı olmaz. Mesela benim hesabımın ismi Suedam, 3 tane M koyacaksınız. 325 325, başka şifre yok.
Evet arkadaşlar, bende de yok. Arkadaşlar bakın şimdi örnek olarak göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şuna bakar mısın?
1 2 3 1 2 3.
Yani böyle bir şey olamaz.
Bu arada şifreleri yazmadan önce de arkadaşlar <laughs> o da benim kanal, benim şeyim, hesabım.
Kuzenimin.
Bu arada arkadaşlar şifre yapmadan önce silin şifreyi arkadaşlar. Şifreyi sildikten sonra zaten orada 1 2 3 yazıyor.
Başka?
Bu SYT. Bu da trafik kazasından vefat etmiş galiba. Büyük YT.
<laughs> Gülme krizi geldi bana şu an. <laughs>
807. Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Arkadaşlar gönderileri var.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey fark ettim. Sizce PKX'de de şöyle bir yüz var mıydı? Şurada nokta.
Var.
Nokta yoktu.
Bir bakayım ben arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Bu da bir yıl önce arkadaşlar.
Ben bakıyorum. Ben bakıyorum, Miray yapıyor. Ben bakıyorum hemen. Öyle bir yüz var mı?
Burada da LOL yazıyor. Ormak TV. Bakar mısın ne kadar... Arkadaşlar bakar mısın ne kadar güzel bir insan yani. Çok kötü şeyler paylaşmıyor. <laughs> Çok güzel, çok kötü şeyler paylaşmıyor derken önüme çıkan şey. Şaka mı? Neyse olabilir şakalaşmak için.
Hayır, bu yüzü yap. Neyse. Arkadaşlar bu arada hiçbir yüzde öyle bir ben yok.
Bakın arkadaşlar saat 10'da ölmüş şeyi yapmış.
Yani kendisi.
Arkadaşlar bununla bir alakası var mı? Hiç bilmiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ortasında ben olan bir yüz yok.
Ortasında ben olan bir yüz yok. İşte eski bir yüz.
Bu yok, bu yok.
Arkadaşlar gelin beraber bir bakalım.
Yok. Gerçekten yok. Jenny'nin yüzü var.
Ama kanka bu eski ise eskinin yüzleri var ya.
Kanka sen kendi yüzünü nasıl aldın?
O bu mu?
Aa, bu değil.
Hangisi?
Şu yüzü.
O çok eskiden almam. Eski dediğim yani bir tane şey vardı, ondan aldım.
Hı.
Bebek güncellemesi vardı.
Güncelleme.
Bebek güncellemesi değil de bebek peti gelmişti. Tövbe tövbe, hemen geçelim. Evet arkadaşlar kuzenim, hadi söyle kuzen.
Başka yok arkadaşlar.
Arkadaşlar başka yokmuş ama arkadaşlar bu gizemleri öğrendikten sonra gerçekten şurada böyle şurada böyle gelip bu şekilde bir dakika bu şekilde yatıp Şu yüzü alıp gerçekse arkadaşlar böyle ağlayasım var.
Şok olacaksınız.
Arkadaşlar kendi bu isimleri kendimiz yapmadık bu arada. Özgüç TV'de
Evet, kesinlikle Özgüç TV'den baktık. Çalıntı değildir bu arada.
ama çalmadık arkadaşlar. Sadece göstermek için yaptık. Ve arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Öptük. Bye.